Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar dilerim. Bugün 10 Ağustos 2020 günlerden pazartesi. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Umarım yeni haftada şanslı kalemleri buluruz. Umarım yeni hafta bize çok şey kazandırır sevgili yarışseverler. Yeni haftada her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Arkadaşlar Bursa'da bugün gündüz programı 10 koşuluk programla başlıyor biliyorsunuz. Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak 10 koşuluk bir program var. Az evvel Bursa 1. Altılı Ganyan analizimizi vermiştik. Yine akşam Şanlıurfa'da koşulacak 11 koşuluk bir program var. Şanlıurfa at yarışları analizimiz de Bursa 2. Altılı Ganyan analizimizin ardından yine 1. ve 2. Altılı Ganyan analizi şeklinde olacaktır. Ama öncelikle Bursa 2. Altılı Ganyan analizlerimle karşınızdayım sevgili yarışseverler. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam, at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz kanalımızın büyümesinde büyük pay sahibi olursunuz. Türkiye'de 1 milyonu aşkın at yarışı oynayan yarışsever var arkadaşlar. Ben sizlerden ricam bir arkadaşınıza kanalımızdan bahsetmeniz, videolarımızı izletmeniz olacaktır. Eğer kanalımıza destek olursanız hepinize minnettar kalırım. Ayrıca videolarıma beğeni atmayı, yani like atmayı unutmayın. Aynı zamanda yine beğeni attığınız zaman yorum da atarsanız, yani beğendim demeniz yeterli, bir nokta koymanız yeterli. Yorumlar da çok önemli arkadaşlar kanalımızın büyümesi anlamında. Bu konuda da bütün arkadaşlarımın desteklerini bekliyorum kanalımıza diyerek ben Bursa 2. Altılı Ganyan analizime geçiyorum. Hepinize bol şanslar dileyerek. Bursa'da 2. Altılı programın 5. koşusunda başlayacak. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1100 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı bir yarışla başlayacak. Arkadaşlar burada özellikle beğenimi kazanan bir isim Özgün Ağa'nın temsilcisi bir Druid torunu Sayın Sema Ulaş'a ait 4 numaralı Daraba isimli safkan. Gerek işlerinde beğenim kazandı, gerek pedigrisiyle dikkat çeken bir isim. Bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımız bu safkan için gelmiş. Ben 4 numaralı Daraba isimli safkanı birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda diyeceğim. Sonuçta maiden yarış, tay yarışı arkadaşlar. Yine 2 numaralı Altın Kuruş, özellikle bir benim oğlum temsilcisi. Babadan tartışmasız Turbo'nun tayı olan 2 numaralı Altın Kuruş'ta Tolga Yıldız İdaresinde yine işlerini beğendiğim bir safkan. Yine burası 4-2'nin dışına çıkarsa 11 numaralı Zerafetli, özellikle orijinini çok beğendiğim Bilgin Bahtıser orijiniyle dikkat çeken bir pedigri. Bugün Nurettin Şen idaresinde benim 3. şans vereceğim isim olacak. Yine 10 numaralı Yakacan, Sarraf temsilcisi 10 numaralı Yakacan ve 1 numaralı Akçatı isimli safkanlar burada sırasıyla değerlendirilebilir. Ve Altıgan ikinci ayağına geçiyorum. Altıgan ikinci ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1700 mesafe çim pistte koşulacak. Handikap 15 yarışta devam edecek. Özellikle son iki koşusunun ikisini de çok beğendiğim bir safkan. Zaten pedigrisini de beğendiğim bir isimdi. Kaneko Brave Family yani Fleury Fantasy isimli safkanın anne tarafından torunu olan 5 numara Brave Prince özellikle Tolga Yıldız idaresinde çıktığı yarışlarda çok etkili kazandı. Bugün 54,5 kilo sikleti var. Handikap 15 yarış. Ben <clears throat> yine hata yapılmaması durumunda bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum ve yarışsever arkadaşlarıma 5 numara Brave Prince isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum ve ikinci altının üçüncü ayağına geçiyorum. İkinci altının üçüncü ayağı. 4 kare yaşlı İngilizlerin 2000 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 5 yarışı. Arkadaşlar burada yine esasen içimden tek gelen bir safkan var. Çünkü çok kaliteli, özellikle mesafe de uzadı. Kalitesinin ön plana çıkacağını düşünüyorum. Pan River Star Baby yani Thunderbolt anne tarafından gerçekten hayran kaldığım bir isim, Sayın Elif Kaya'ya ait ve üzerinde de Mehmet Kaya arkadaşımız var. Ben bir numara Kaya Ovası'nın bu rakiplerini normal şartlarda rahat geçmesini bekliyorum. Birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine formda bir isim var burada. Maxios'un tayı, Lomitas'ın torunu 7 numara Turkish Legend. Sayın Francesco Sponza'ya ait bu safkan da bugün Barış Kurdu idaresinde yine etkili olacak isimdir. Özellikle bir numara Kayı Ovası'nın kötü koşması durumunda bu iki safkan dışına çıkarsa 2 numara Ring of Fire son yarışında çok etkili bir yarış çıkardı. Yine 3 numaralı Astre Coeur grubun kaliteli safkanlarından burayı ya 1 numara Kayı Ovası'nı tek yazabiliriz ya da 1-7 şeklinde değerlendirebiliriz. Geniş oynuyorsak 2 numara Ring of Fire ve 3 numara Astra Coeur isimli safkanlar da ihmal edilmeyecek kadar formdalar. Ve Altıgan'ın 4. ayağı 4 yukarı yaşlı Arapların 2000 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 8 yarışı bana göre günün en zor koşularından bir tanesi ama ben kalitesine inandığım safkan Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak 7 numaralı Sülünbike bugün Kayızbert temsilcisi, özellikle Alpak torunu 7 numaralı Sülünbike'nin bu rakiplerine de diş geçirebilecek düzeyde bir safkan olduğunu düşünüyorum. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Romali'nin tayı 7 numara Sülünbike benim birinci şanslı safkanım. Yine 2 numara Cevher bu tip gruplarda hep ikincilikte gidiyor arkadaşlar son yarışlarında. Kaliteli bir safkan, bir Albatur torunu, bir bilgin temsilcisi bugün Akın Sözen idaresinde 2 numara Cevher de 7 numara Sülümbike'ye sıkı rakip olacak safkandır. Yine 1 numara Bayemir. Son yarışında sizlere birinci şanslı isim olarak vermiştim. Karakterli bir safkan. Bugün tek dezavantajı üzerinde Ahmet Çelik'in olmaması bana göre. Ahmet Çelik olsa farklı olurdu bu yarış. Bugün benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine kaliteli safkan, ne zaman ne yapacağı belli olmayacak bir safkan. Kayızber temsilcisi 3 numara Fatih Ağa. Yine ilerleyen yaşına rağmen 4 numaralı Gümbür Gümbür burada sırasıyla değerlendirilebilir. İki safkan kalıyor burada. 6 numara Düşlem ve 5 numara Umutlu. Özellikle 6 numara Düşlem'e Selim Kaya ısrarla biniyor. Zaten kendi safkanları binecek arkadaşlar. Ben bugün bu safkanları da değerlendirerek burayı hepsi şeklinde kapatıyorum arkadaşlar. Ve Altıgan'ın 5. ayağı. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1100 mesafe çim pistte koşulacak şartlı bir yarışı. Bu yarışta dişlere mahsus bir yarış. Özellikle 4 numara Helecan'ın yarıştan çıkmasıyla burada çok ön plana çıkan bir isim, çok sırıtan bir isim var. 2 numaralı Cihan'ın Gülü, yine bir Özgün An temsilcisi, yine bir Alaz torunu. Gerçekten çok formda bir isim. 2 numara Cihan'ın Gülü burada birinci şanslı ismim. Yine ufak oynayan arkadaşlarıma banko olarak önereceğim bir safkan olacak bu isim. Yine 3 numaralı Gökböri isimli safkan. Son alt temsilcisi. Bugün Nurettin Şen idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 7 numara Skadi. Sönmez Ruhsat Tamerinoğlu anne kanattı. Bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. Sayın Haşim Tınaz'a ait bu safkanda ben dikkat diyorum. Yine bu üç safkanın dışına çıkarsa arkadaşlar 10 numaralı Tumbul Tay ve 11 numaralı Tuz Kuru isimli safkanlar benim bu koşuda beğendiğim isimlerdir. Ve Altıgan'ın son ayağına geçiyorum. Altıgan'ın son ayağı 4 yukarı yaşlı Arapların 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışıyla kapanacak. Burada yine özellikle çok tuttuğum bir safkan var. Son yarışında da bunu sizlere ifade etmiştim. Araslı temsilcisi 4 numaralı Asarcıklı. Bugün Mahmut Turan idaresinde piste çıkıyor. Ben kalitesine çok inanıyorum bu safkanın. Bugün bu yarışta kazanmasını bekliyorum esasında. Bugün birinci şanslı isim olarak sizlere 4 numara Asarcıklı'yı öneriyorum. Yine 2 numara Canım Babam. Ekürü koşma avantajı var. Sayın Muzaffer Can'a ait Bilginin Tayı. 2 numara Canım Babam'ı da ben bugün ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Bu safkan aynı zamanda 10 numaralı Egemen Bey isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak. Bu iki safkanın dışına çıkarsa yine formda bir isim. Özellikle son yarışlarında forma girdiğini belli eden bir isim. Sayın Şahin Uluç'a ait bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak. 5 numara Baba Arif'te Bu iki safkanın kötü koşması durumunda devreye girecek isimdir. Arkadaşlar ufak oynayan arkadaşlarım nasıl yaparız diye belki düşünüyorlar. Şu şekilde bir ufak bir analiz daha yapmak istiyorum. İlk ayakta 4 numara Daraba sırıtan bir isim. Gerçekten çok kaliteli bir isim. Bugün birinci şanslı isim olarak değerlendiriyorum ama sonuçta altıgen ilk ayağı olması sebebiyle ben buraya yine 4, 2, 11, 10 şeklinde, hatta bir numara Akçatı'yı da yazıp 5 safkanla değerlendireceğim ufak altılıda da. İkinci ayakta 5 numaralı Brave Prince tek, 4. 3. ayakta 1 numaralı Kayı Ovası'nı ben banko olarak değerlendireceğim ufak altılı ganyanda. Yine 4. ayakta 7 numaralı Sülümbike, 2 numaralı Cevher, 1 numaralı Bayemir, 3 numaralı Fatih abi, 4 numaralı Gümbür Gümbür diyeceğim. Ve Altıgan'ın 5. ayağında 2 numaralı Cihan'ın Gülü yine banko olarak vereceğim. Ve Altıgan'ın son ayağında da 4 numaralı Asarcıklı, 2 numaralı Canım Babam ve 5 numaralı Baba Arif şeklinde sizlere bu ayağı da önereceğim. Ufak kuponlara bir de bonus vereceğim arkadaşlar. Altıgan'ın son ayağında 1 numaralı Berat Bey isimli safkan'da ufak kuponlara bonus isim olarak öneriyorum. Hepinize bol şanslar dilerim. Videolarımızı bir arkadaşınıza önermeyi unutmayın. Yine videonun sağ altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.